Bugün bu Squid Game askerlerine ve bebeğine karşı hayatta kalıp kendime güvenli bir ev yapacağım. Şimdi arkadaşlar bakın burada vahşi bebekler ve askerler var. Ulan ulan siz var ya siz var ya siz. Arkadaşlar öncelikle bizim klasiğimiz olan şey nedir? Arkadaşlar tabii ki de bedrock. Bedrock olmadan arkadaşlar güvenli ev falan olmaz. Hiçbir şekilde yapamazsınız. O yüzden şu anda bedrock alacağım. Okey tamam, başka ne alsam? Tahta alayım bir de. Wood. Bir de tahta alalım arkadaşlar. Evin içini tahtadan yaparız. Dışını da bedrock'la koruruz. Zaten artık oturdu yani, sürekli böyle yapıyorum. O askerlere ve bebeğe karşı hayatta kalacağım ve lazer ve şalter de aldım şöyle. Ve tahta arkadaşlar. Bu tahta sayesinde çok hızlı yapıyorum. Şöyle buraya koymaya başlıyorum ilk. Buraya arkadaşlar güvenlik duvarı gibi bir şey olacak. Tam buraya bedrock'ta yapmayacağım bunlar giremesin diye. Ama şöyle bakın, bedrocklardan sütunlar yapacağım ve sonra lazerler koyacağım oraya. Bakın dediğimi anlayacaksınız birazdan. Şöyle geldim buraya arkadaşlar. Bir de buraya koyacağım. Sonra da lazer yerleştireceğiz. Yani girişte lazer olacak. Bedrock'tan duvar yapmak yerine lazer yapmayı tercih ettim. Hem değişiklik olacak hem de bence daha güzel olacak böyle. Daha çok işe yarayacak. Koyuyorum lazerleri buraya. Ve şalter lazım arkadaşlar. Biraz geri teknoloji şalterle çalışıyor hala bu lazerler. Yani yetmedi. Bir dakika, buraya da koyacağım. Ve buraya da koyalım. Yetmedi arkadaşlar. Demek koyacağız tek tek buralara. Kötü bir lazer arkadaşlar. Biraz malzemede ucuza kaçtık lazerde. Ne yapalım arkadaşlar, bu kadar yani. Bu kadar, bize bu kadar yapabiliyoruz. Buraya da aynı şekilde bedrock koyuyorum. Mis gibi oldu şu an vallahi. Güzel yaptık. Lazerleri yerleştir abi. Yerleştir. Okey okey okey. Giremeyecek ya. Bu Squid Game bebeği ve lanet olsa askerler buraya giremeyecek. Bir tane daha koyuyorum şöyle. Koydum. Lazerleri yerleştiriyorum yine aynı şekilde. Şalterler okidoki dostlar, ses görüntü canlı gidecektir diyorum. Ve açıyorum şöyle. Buraya da dur yanlış koydum, dur. Kır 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 kır. Şuraya aynen okey. Buraya da koydum. Abi ne uzun sürdü ya. Sürem bitecek bak. Süremi çok fazla harcadım bu lazer olayı yüzünden. Eğer sürem biterse bilin ki bu lazer yüzünden arkadaşlar. Lazere çok vakit harcadık. Çok gereksiz vakit kaybettik lazerde. Abi bir tane boşluk kaldı. Şansa bak ya. Dur ters koyayım. Heh. Bir tane boşluk kaldı. Yemin ederim dünyanın en şanssız adamı benim. Şöyle buraya da şalter koyacağım. Ve fazladan koyduk şu an, dur. Şurayı kırmam lazım. Çok fazladan koydum şu an. Ve hazır. Lazerlerimiz böyle oldu arkadaşlar. Bence güzel. Ama süremizi çok harcadık burada. İnşallah evi yetiştirebiliriz. Süremiz az kaldı yani. Lazere bayağı süre harcadık. Ve şurada lazerler kalmış. Bunları da kırmam lazım. Okey tamam, bunları da kırdım. Bakın güzel oldu bence ya. Bedrock koyunca çok çirkin gözüküyordu ve daha güvenli böyle. Lazer de daha estetik gözüküyor. Şimdi tahtadan evimizi yapmaya başlıyoruz. Asıl eve geçelim arkadaşlar. Şöyle kısa yol yapacağım. Hemen tahtadan seçtim. Gidiyorum karşıya, gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Şöyle geldim buraya. Buraya geldim ve şöyle şunu yazacağım. Slash slash set wood. Bayağı işe yarıyor arkadaşlar. Bu bayağı hız kazandırıyor size. Böyle yapabilirsiniz siz de. Size öneririm. Şöyle arkadaşlar evin gövdesini yapacağım da çok vakit kaybettim ya. O bak, o lazer yüzünden aşırı vakit kaybettim. Şu an aşırı sinir oldum. Lazeri döveceğim arkadaşlar. Yemin ederim. Lazerin içinden geçişim geldi. Şu an çok süre kaybettirdi bana. Şimdi evin gövdesini bitirdim. Camda sıra arkadaşlar. Ne renk cam eklesem çok kararsızım. Bir kırmızı deneyeceğim ilk. Kırmızı güzel olabilir arkadaşlar ama biraz da sade olsun istiyorum yani. Sade olsun Selim Bey diyorum. Ve kırmızı nasıl olacak? Dur ilk kırmızıya bakacağım. Kırmızı kötü olursa normal cam koyarım.
Şuraya da bir koyayım da. Dur, burada çok varmış. Burayı da tahtayla yapacağız arkadaşlar. Elle kırsak süre yetmez. Şöyle bir de arkadaşlar ben değişik bir cam aldım galiba. Yanlış cam aldım ama deneyelim bakalım. Dur ya, normal cam koyacağım bir dakika. Normal cam koyacağım. Şöyle glass diyorum ve bakın normal cam nasıl oldu? Bence güzel oldu. Kesinlikle normal cam daha iyi. Okey, camımızı da yaptık ve değişik bir ev oluyor. Bakın ilk kez böyle bir ev yapıyoruz çünkü alanımız da farklı bu sefer. Geçenki gibi değil alan. Daha dar yani, değişik bir alan. Ben de bunu değerlendiriyorum yani. Bundan faydalanıyorum o yüzden. Şimdi buraya da bir lav düşünüyorum. Şöyle şuraya güvenli bir lav. Zaten lav da olmazsa olmaz güvenli evlerde biliyorsunuz. Şuraya da lavı koyacağım ve güzel oluyor ya. Güzel oluyor ama bebekten korkuyorum. Askerleri hallederiz de bebek şimdi atlar matlar zıplar üstümüze. Altında eziliriz, bebeğin pestilimiz çıkar yemin ederim arkadaşlar. Yemin ederim bebek bizi ezerse çok kötü olur ama askerleri hallederiz bence. Şuraya da geldim. Set lava. Evet, lavımızı da koyduk arkadaşlar. Gitgide güvenlik seviyesi artıyor evin. Gerçekten güzel gidiyoruz şu an. Kapıyı koyacağız şimdi. Kapısız ev olmaz arkadaşlar. Kapı olmadan giremeyiz ve patlarız yani. Bebek dışarıda yakalar bizi. Şöyle şuraya da bir kapı yapacağım. Kırıyor musun? Bura çok karanlık ya. Aşırı karanlık. Okey. Gece görüşümüzü de açtık arkadaşlar. Şimdi şurayı yerleri yapacağım arkadaşlar. Yerleri de tahtadan yapacağım. Çünkü tahta bence güzel yani. Yerler için okey. Şuraya set wood. Okey. Tamam, burada bura kaldı. Bir dakika. Şuraya da yapayım. Bu arada görünmez şeyler var burada. Bunları kıra kıra yemin ederim. Yoruldum artık. Şuraya da arkadaşlar wood yapıyorum ve okey tamam, tahtaları hallettik evin. Lan ev yanıyor. Ev yanıyor. Ev yanıyor. Ev yanıyor. Ev yanıyor. Dur dur dur. Ev yanıyor. Eyvah eyvah, ev yanıyor. Ev yanıyor. Ev yanıyor. Patladık. Söndürmem lazım bunu yoksa tüm tahta yanar, ev tahtadan. Söndür abi burayı, dur. Ev yanıyor valla. Ya ben bunu nasıl düşünemedim ya. Dur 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 dur. Şurayı söndürmem lazım abi. Yemin ederim bunun aklıma gelmesi lazımdı. Hiç aklıma gelmedi ve bir saat bunlarla uğraşacağım ya. Dur. Ateşi kapatacağım arkadaşlar. Okey tamam. Şimdi bunları söndüreceğim arkadaşlar. Şu an hiçbir yer yanamaz çünkü ateşi kapattım yani, yanmayı kapattım. Vallahi iyi ki fark ettim. Fark etmeseydim evi baştan yapardık arkadaşlar. Tüm ev tahtadan baştan yapmak zorunda kalırdık. Şöyle buraları söndürüyorum. Okey. Tamam, burayı da söndür. Çok az yer kaldı zaten, yanmıyor artık şu an. Yanmayı durdurduk. Şöyle şuraları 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 söndürüyorum hepsini. Tamam arkadaşlar. Oğlum her yer yanmış yalnız ya. Her yer yanmış. Bir dakika, söndür şunları. Söndür şunları. Söndür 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 söndür. Gitgide söndü yani. Şu an hallettik, kurtardık. Erken fark ettim. Vallahi yoksa patlıyorduk arkadaşlar. Tamam güzel. Şimdi kapıyı yapmaya devam edelim.
Bir de arkadaşlar şöyle trap alacağım. Bu biliyorsunuz çok işe yarıyor. Bunu her güvenli evde kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok iyi bir teknoloji. Bunu ilk şuraya koyacağım yani. Azıcık bir buraya koyayım. Bir buraya koyacağım arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey yapacağım. Belki arkadaşlar lavın yerine bunu koyabilirim. Lav eğer evi yakarsa, öyle bir ihtimal var çünkü. Bir daha yakabilir. Az önce ev yandı biliyorsunuz. Bir daha ev yanarsa lavın yerine trap şeyini koyacağım. Trap bloğunu koyacağım. Bir de arkadaşlar buradan sofa alacağım bir tane, koltuk. Koltuk. Ya, evin içini çok dolduramayacağım. Süremiz çok az kaldı. Ama koltuk falan koyacağım yani eve arkadaşlar. Birkaç koltuk koyacağım, bir de bir şeyler koyacağım. Dolduramadım evin için çünkü çok az süremiz kaldı şu an arkadaşlar. 2 dakikamız kaldı. Hemen ya acele etmem lazım. Televizyon aldım bir de arkadaşlar. Belki Squid Game bebeğiyle televizyon izleriz burada. Televizyonu da koydum şuraya. Başka ne yapsam arkadaşlar? Bir de yatak koyalım. Yataksız ev olmaz. Yatarım arkadaşlar. Belki bu evde yaşayabilirim ama sanmam yani. Kötü oldu biraz. Bir de arkadaşlar drum koyacağım. Drum'u çok severim ben.
Onu da şuraya şöyle koyacağım arkadaşlar. Okey, tamam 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 tamam, güzel güzel güzel. Şimdi şuralara kapı yapmak için kapatacağım burayı çünkü çok büyük oldu yani, kapı koyamayız böyle. Güvenli kapı almayacağım arkadaşlar çünkü güvenli kapıyı alınca ben giremiyorum sonra. Ben dışarıda kalıyorum. O yüzden normal kapı koydum şöyle şuraya. Okey tamam, evimiz şu an gayet güzel. Okey, başka da bir şey yok zaten. Bir de kılıç falan alacağım arkadaşlar çünkü bebek gelince kılıcımız falan olsun. Silah da alacağım. Geçenki videolarda biliyorsunuz hep sonradan zar zor aldık kılıcı. Şimdi en baştan halledeceğim yani. En baştan silahları alacağım ki daha rahat edelim. Şöyle bir de şuralardan silah alacağım arkadaşlar. Şunu aldım. Başka ne alsam ne alsam, bunu alayım yok ya da ya. Şu okey tamam. Bir de tamam, bir de bu. Zaten 3 tane yeter bize. Ne olur ne olmaz bir tane daha alayım ben şuraya. Okey tamam. Şu an hazırız. Son derece hazırız. Zırhımızı giydik, kılıcımızı aldık, silahları aldık. Okey, let's go.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa, sesi geliyor bak, yeşil ışık kırmızı ışık falan diyor lan. Şimdi göstereceğim sana yeşil ışığı da kırmızı ışığı da göstereceğim sana lan pis bebek. Gel buraya gel buraya. Tarayacağım seni, bekle şimdi sen, bekle görürsün. Arkadaşlar bu sefer bayağı hazırlıklıyım ve kendime harbiden güveniyorum yani. Çünkü bayağı ah lan lazere çarptım, dur. Kılıcımı yere bıraktım, bir dakika ne oluyor? Ha okey. Şimdi bu lazerleri açacağım ki arkadaşlar ben kendi lazerime yenik düşmeyeyim yani. Kendi lazerimde ölürsem çok komik olur. Gel lan buraya bebek. Gel lan buraya lan. Gel. Ah geliyor geliyor geliyor, üstüme koşuyor. Üstüme koşuyor, üstüme koşuyor, üstüme koşuyor. Bebek kafayı yedi arkadaşlar, sinirlendir bebek, geber lan. Geber lan. Bakın arkadaşlar bayağı bir silah var. Bizi yenmesi imkansız. Aa geliyor. Aa dur. Vuruyor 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 vuruyor. Dur lan. Aa sıkıştırdı sıkıştırdı, hareket edemiyorum. Sıkıştırdı. Canım çok fena gidiyor. Bir dakika bir dakika, kurtulmam lazım. Biraz sıkıştırdı beni. Heh tamam tamam tamam. Okey okey okey. Daha güçlü silahlarım var. Bunları da kullanırım. Bebek sen rahat ol. Oyuncak bebek senin. Sen rahat ol. Benim bir sürü güçlü silahım var. Daha bu başlangıç, şimdi göreceksin sen. Bakın böyle bir silah var arkadaşlar. Bu bayağı güçlü. Bununla vuracağım şimdi ona. Bir de bu var. Bildiğiniz alev sıkıyorum şu an bebeğe. Geber lan. Şöyle bebek sinirlenmesin. Aa bak kendi lazerime öleceğim birazdan. Kendi lazerim bebekten daha çok hasar veriyor bana. Şimdi sniper'da vuracağım seni. Kafandan vuracağım seni sniper'da. Aa üstüme geliyor, üstüme geliyor. Dur lan. Dur gelme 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 gelme, tamam. Aa bak. Aa lazerden geçti manyak, lazerden geçti. Geber geber. Şöyle bakın alev silahı çok işe yarıyor. Alev silahı bayağı bir hasar veriyor. Ne oldu, gelemiyorsun? Ne oldu? Şöyle arkadaşlar şuraya gireceğim. Buraya sığmaz herhalde. Bakın geliyor üstüme, nasıl geliyor? Hayvan herif üstüme nasıl geliyor? Buraya sığmazsın bence, o kadar da değil yani ya. Buraya sığamaz, çok dar burası çünkü. Lan nasıl geçiyor? Oha! Buraya sığdı arkadaşlar, öküz bebek nasıl buraya sığdın? Şimdi gel lan buraya. Seni şimdi öldüreceğim. Buraya sıkıştın galiba. Şu an hareket edemiyor sanki. Gel lan buraya. Aa geliyor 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Dur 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 dur. Dur gelme, tamam gelme, özür dilerim. Şaka yaptım. Şaka yaptım, şaka yaptım. Gelme gelme. Şaka maka yok. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Öldü öldü öldü. Öldürdük öldürdük arkadaşlar. Öldürdük. Bakın ben size dedim ama bayağı bir hazırlık yaptım. Böyle ateşle ateşle böyle sıka sıka öldürdük. Bence iyi öldürdük arkadaşlar ve evi kötü yapsak bile bakın ev çok iyi olmadı açıkça söyleyeyim ama bu silahlar sayesinde çok iyi bir şekilde öldürdük. Baksanıza nasıl sıkıyor şunlar.
Ev iyi olmasa da yani silahlar bayağı bir işe yaradı. Silahlar sayesinde kurtulduk. Böyle yenerim sizi. Arkadaşlar Squid Game'in içinden geçtik bugün. Squid Game'in gerçekten içinden geçtik sizlerle. Şu anda sağda solda iki tane video var. Tıklamayı unutma. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sağdaki soldaki videolardan birine tıkla. Hadi görüşürüz.